Çok haklı. Gerçekten. Yani böyle bir şey için bir maç yapılıyor olması bile aslında zaten acı bir şey hepimiz için.
Acı bir şey.
Dileriz biter, son bulur artık. E, sadece e, Ukrayna'da değil, bütün dünyada tabii ki. Onun da altını çizmek lazım.
Amerika'nın elinin değdiği yerde huzur mu olur ya?
Demokrasi getiriyorlar işte.
Hmm.
Sürekli.
Şimdi e, İsmail Hoca'nın gençlerle ilgili söylediklerini özellikle bir e, parantez açmak lazım diye düşünüyorum. İshak Vural da en genç oyuncu oldu e, sahaya çıkan.
He.
O da çok önemli. Ne kadar büyük bir istekle Fenerbahçe'ye transfer olduğunu biliyoruz. Ya böyle biz konuşuyoruz, sonra şans bulamıyorlar, maçlarda eleştiriliyor ama e, Fenerbahçe sanki e, biraz artık bu işte bahsettiğimiz konunun neden oynatılmıyor konusunun çok tartışılmayacağı bir planlama yapıyor gibi geliyor bana. Serdar Kelleci, seviyorsun bu konuları sen.
Bugün seviyorum da evde güzel diyalog yaşamadık çocukla. Bizim halı saha maçlarımız var her perşembe.
He.
Oğlum daha küçüksün dedim, büyüyeceksin dedim. Yani ondan sonra oynayacaksın. Ama bu Fenerbahçe bile on beş yaşındaki oyuncuyu oynatıyor. Siz ne diyor, sen ne diyorsun?
Doğru söylüyor ama.
Dedi ve bir cevap veremedim.
Ya siz zaten orada koşacak, sizi, sizi geçecek, harikalar yaratacak diye biraz
Seni koruyorum deseydin ya.
E tabii canım.
korkuyorsunuz babalar. Ben öyle şey.
Yani dedi bana Fenerbahçe'de işte bugün dedi İshak Vural on beş yaşında oynuyor.
Çocuklarını götürmüyorlar.
Siz dedi halı saha maçında oynatmıyorsunuz çocukları. Haklı.
Bizim Kuzey'i de Özkan Sümer izledi, beğendi benim oğlanı.
Öyle mi?
Ama Kuzey fut, futbol boksör olmak istiyormuş. <laughs> Yani hani seninki daha hevesli.
Hmm.
Peşini bırakma.
Ya biz, biz bizim şey...
Neye ilgimi çekti biliyor musun? Şimdi bakıyorum Fenerbahçe'nin kadrosuna baktım. E, üç tane Arda var Fenerbahçe'de. Biri bizim e, Kerata Arda.
Evet.
Diğerleri de geliyor arkadan. Bu üç Arda'nın ismi de Galatasaraylı Arda'dan verilmiş olmasın?
Evet. Olabilir.
Değil mi? Yaşları çok uygun.
Doğum tarihleri kaç diyelim. Oradan anlarız.
E, on beş on altı yaşında çocuklar işte.
Evet evet, tam denk geliyor bu arada yani.
iki bin beş iki bin altı gibi çıktı Arda.
O mümkün ama Arda ismi
Hayır.
Yani
sık da kullanılan bir isim de olabilir.
Futbolun gü- güzelliği bu işte yani. Bak çocuklar şimdi sarı lacivert forma altında bir gelecek inşa etmeye çalışıyorlar.
Arda Güler iki bin beş doğumluymuş.
tam Arda çıktığı anda
Yani evet, olabilir.
<laughs> Olabilir.
Mümkün.
ya iki bin dörtte falan herhalde konuşuyorduk ama Arda Turan'ı biz.
Evet evet.
Tabii yani. Bir bakmak lazım ona ya. Tam böyle ya o dönem doğan çocuklar ya mesela Sergen'le ilgili bir çocuğun adının Sergen olması,
Daha iki bin altılar falan daha mümkün. iki bin altı iki bin yedi.
adı Sergense mutlaka Beşiktaşlıdır. Adı Feyyaz'sa tabii.
Tabii tabii zaten bilinen bir isim değil yani. Çok olan bir Ali, Ali Veli Mehmet Muhammed değil yani.
Çok az var. Evet, doğru söylüyorsunuz. Çok az var. Peki Fenerbahçe beş maçta on iki puan çıkarabilir mi?
on iki niye?
Öyle yazmış.
Canı istemiş.
Çıkarırım. Öyle.
Beşiktaş'ı kaybedeceğim diyor herhalde.
Ha. Niye on beş yazmamış onu merak ettim ya. Vallahi merak ettim. Hani ben olsam ben olsam on beş yazardım mesela kesin.
Bir maçı eksi yazmış demek.
Öyle sorardım soruyu.
Ama sence çıkarır mı?
Çıkarır. Bu Fenerbahçe çıkartır.
En gerçekçisi on üç puandır. Yani ben Fenerbahçeli olsam on üç puan çıkarabilir miyiz diye hesabı yapardım. O da klasik yani derbiye beraberlik yazdığım için söylüyorum. Beşiktaş'la deplasmanda oynuyorsun. Bir puan iyidir.
Peki şimdi bir başka konuya geçeceğim. Bir yorum daha okuyayım ama Sedat Bey yazmış o da. Fenerbahçe'nin hafta sonu Rize'yi rahat geçeceğini düşünüyorum. Cuma günü yani. Ee, Rize Spor'da e, en iyi üç oyuncusu Fenerbahçe'ye karşı oynayamayacaklar demiş. Tabii onlar da var.
Biri Gedson.
Evet e, ki ya
Cezalı mı?
Diğer en iyi iki oyuncusu kim Rizespor'un? Onu merak ettim.
bakarız
Poyan,
Cezalı.
şimdi.
Pohjanpalo var.
Gedson kırmızı gördü.
Cezalar var.
Pohjanpalo var. Bolasie var.
Boldrin e, orta saha on numarası.
Boldrin'i çok oynatmıyorlar.
Eksikleri var Rize'nin birkaç, birkaç tane de isim isim şimdi bakarım birazdan söylerim.
Ama Gedson olmayınca Boldrin oynatabilir. Evet.
Bir başka konuya geçeceğim. E, onunla ilgili de çok soru geliyor çünkü sizin de düşüncelerinizi izleyicilerimiz merak ediyor. E, zaten e, haftalardır konuşuyoruz. E, Galatasaray'da e, seçim süreci. Seçim olmayabilir diye burada zaten e, haberlerimizde bu konuyla ilgili biz de izleyicilerimizi bilgilendirmiştik. Nitekim e, onuncu Asliye Hukuk Mahkemesi otuz Nisan'da yapılması planlanan kongrenin tedbiren durdurulmasına karar verdi. Burak Elmas yönetimi karara itiraz etti. Adayların da konuyla ilgili görüşleri var. E, bu konu biraz hani hukuki bir konu ama tabii biz burada nasıl seyreder, ne olur, e, ne olmasını bekliyoruz bunu konuşabiliriz ancak. Serdar Kelleci, seni de yakından takip ettiğini biliyorum süreci.
Ya Sayın Burak Elmas'ın zaten bir açıklaması var. Öncesinden bu yana ben Galatasaray'ı mahkeme kapısına götürmeyeceğim dedi. Yani iki kere beyanı bu, iki kere üst üste yaptığı bir beyanat ve dolayısıyla ben yine aynı şekilde düşüneceğini zannediyorum. Ve Galatasaray bence hani seçime gidecek. Ha, Nisan'ın sonu olmaz, Mayıs'ın ortası olur veya Mayıs sonu olur ama olur. Galatasaray yine seçime gidecek. Ama benim anlamadığım bir nokta var ya. Bu Galatasaray Kulübü, Sayın Burak Elmas'ın ben de yönetimini çok başarılı olduğunu söyleyemem. Yani sonuçlar, puan durumuna bile baksak, e, vaat edilenlere baksak. Şimdi burayı bir alıyorum. Başarısız mı? Başarısız diyebiliriz. Ya bu kadar seçim istedi Galatasaray üyeleri. Sürekli işte seçim olsun, seçim olsun. İki başkan adayı var. Tuhaf. Yani bu kadar seçim istedi.
altı yüz e, milyon T L e, biraz korkutucu.
Ne oldu acaba? Yani neden bu kadar istediniz? Tamam, çok doğal süreç, puan durumuna bile baksam bir şeyi özetliyor. Verilen e, gerçekleşmeyen vaatler vesaire bunların hepsi. Ama e, Galatasaray söz konusuysa hani diyorlar ya bazı işte başkan adayları ya da yönetim kurulu gerisi teferruattır falan diyorsunuz. E, taşın altına elini koymak yok, ben koymayayım.
Taş çok eli taşın altına koyduğun anda elden vazgeçmen gerekiyor.
Ben şunu da anlamıyorum.
El mel kalmaz orada.
Şimdi yeni yasa falan diyorlar. Yeni yasayı ben okudum. Yeni yasa iyi niyetli insanlara karşı hiçbir şey yapmıyor. Sen yeter ki basiretli davran. Diyor ki yeni yasa, basiretsiz davranma diyor sana sadece. Basiretsiz davranışları birazcık e, yapmamanı e, sağlayan bir yasadan bahsediyoruz. Ben yeni yasa metnini çok beğendim. Birkaç rütuş gerekiyor. O S P K ile ilgili birkaç mevzu var sadece. Oralarda ufak şerhler eklense yeterli. E, ve bunun bile eleştirilmesi çok enteresan geliyor Türkiye'de ben.
Sen diyorsun ki daha çok aday olmalıydı.
E, tabii yani bu kadar istediniz, seçim istediniz, seçim seçim diye yırttınız. E ne oldu şimdi? Seçim işte iki başkan adayı.
Şimdi seçimin tarihi de çok tartışıldı ya, tam bayram öncesi, hani katılımın az olması ihtimali. Galatasaray adına daha hayırlı olabilir mi seçimin daha sonra yapılması? Bu da konuşuluyor bir yandan.
Ya bu, şöyle söyleyeyim. E,
Katılımın yoğunluğunun olması açısından.
ya en yüksek katılımı geçen İbra'da yaptı Galatasaray bence. Yani sabaha kadar orada beklediler ve çok ciddi bir katılım ve hala daha sabaha kadar orada beklediler. Çok ciddi bir irade koydular ortaya. Ee, ama ben bunun seçimde çok fazla yüksek sayıya ulaşmasını beklemiyorum. Yani seçimde bu kadar yüksek sayı olmaz. Katılım olmaz yani.
Galatasaray'ın temel sorunu bence makamla değer kazanan değil, makama değer katacak adam sayısındaki eksiklik ya da o adamların, o isimlerin öne çıkmaması. İç huzur sağlanamıyor kulüpte bir türlü.
Evet.
E, huzuru sağlayamadığın yerde bu özellikle spor kulübü derneği ise e, orada başarı gelmesi imkansız. E, huzurun sağlanması da kısa vadede olası görünmüyor. Bunun nedeni çünkü e, ödenmesi neredeyse imkansız hale gelmiş borçlar, maddi yükler. Şu anda en başarısız haliyle ve Galatasaray'ın herhalde yıllık bütçesi yirmi beş, otuz, kırk, elli milyon eurolardan bahsediyoruz. E bunlar ödenecek şu anda kaç tane? otuz tane profesyonel oyuncu var, belki daha fazla. Hepsinin saatleri işliyor yani, yazıyor sana borçhanesine.
Tabii.
Bunlar ödenecek gibi de değiller. Ben her programda söylemeye çalışıyorum. Türkiye'de özellikle büyük kulüpler ama geriye kalan diğer profesyoneller neredeyse Bal Ligi'ne kadar herkes iflas etmiş. E, devletin bu gerçeği, işte bizler bu borcu ödeyemeyeceğiz. Devletin bu gerçeği görüp yeniden bir e, sayfa açmasını bekliyor herkes ama bu da büyük haksızlık yani. Sen transferlerde üç milyon edecek adama otuz üç milyon liraları ver. Ondan sonra e, sabahın beşinde otobüs durağında saatlerce e, minibüs otobüs bekleyip işe gidin. Bir katma değer yaratmaya çalışan asgari ücretle bir ülkeye bir yararı olsun diye çalışan, çabalayan insanların alın teriyle, terinden koparılmış vergilerle sen e, bu keyfi, keyif sonuçta spor bir keyiftir.
Şovdur.
Sosyolojik bir olgudur, bir ihtiyaçtır evet ama sonuçta keyif yapıyorsun. Keyif için e, harca, yapılmış harcamaların yarattığı açığı kapatamazsın sen.